Halil bin Ahmet matematiksel bir yapıyı esas alarak sözlük alanında anagram teorisi veya takalip teorisi dediğimiz bir teoriyi de inşa etti. Kelimeler arasındaki çevrim esasına göre bir yapı oluşturmuştur. Mesela ketebenin kombinasyonunu düşünelim. Yazdı. Bunu biz çevirdiğimiz zaman harflerini kebete yaptığımız zaman kebete dilde karşılığı vardır. Baskı uyguladı demek. Ama bekete yapalım bunu. Beketenin dilde karşılığı yok. Tekebe yapalım, karşılığı yok. Tebekenin karşılığı yok. Halil bin Ahmet aslında bu sistemiyle bu kelime formları zaten dilde karşılığı var, tespit etmiş. Bunlar müstamel adını almış. Ama tekebe gibi, tebeke gibi karşılığı olmayan harf birliklerinde ne yapmış? Mühmel, yani irreel, dilde karşılığı olmayan kelime birlikleri olarak belirlemiş ve sözlüğüne bunların hepsini almış. Değerli arkadaşlar, burada aslında bir paradoksla da karşı karşıyayız. Halil bin Ahmet bunu yaparken Basralı bir dilci olarak, Hicri 2. yüzyılın önemli bir dilcisi olarak Arap dil biliminin temellerini teşkil eden sema ve kıyas metotları vardır. Sema derleme yöntemidir. Yani reel dilde badiyeye çıkarak bir takım malzemeyi alırlar ve getirirler. Sema olmadan asla ve de asla bir dilde kıyas gerçekleşmez. Yani dilin temelinde sema vardır. Bu da reel dil dağarcığına uzanmak, onu referans almak suretiyle olan bir şeydir. Ama Halil bin Ahmet'in burada yapmış olduğu, ki bu harf çevrimine biz taklip çevirme, takalip onun çoğulu olarak diyoruz. Modern dilciler anagram da diyorlar. Anagram sisteminin aslında irreel unsurlar doğurduğunu söylediğimiz zaman, mühmeller var çünkü. O zaman dilin sema dediğimiz olguya dayalı bir biçimde gelişmesi çok önemli bir ilkedir. Bununla aslında zıtlaşan, tezat teşkil eden bir durum ortaya çıkıyor. İşte paradoksla kastettiğim budur. Aslında Halil bin Ahmet'in bu projesi çok önemli. Dilde hiçbir kelimeyi dışarıda bırakmayacak şekilde bir mantıkla devam ediyor. Ama bu mantık onların, özellikle Basralı dilcilerin sema dediği yöntemle az çok çelişik bir durum da oluşturuyor. Peki burada sorulması gereken soru şu. Madem reel dil konusunda bir sözlük yazıyoruz, peki neden irreel olan, dilde karşılığı olmayan bir takım kelimelere yer veriyoruz? Bu cevabı aslında Tarih içerisinde verdiler. Tarih içerisinde anagram teorisi denilen ve mühmelleri doğuran bu leksikolojik, sözlük bilimsel sistemi filolojiye taşıyarak ve filolojide de semantik bir teori, tesakuf ve büyük iştikak teorilerini kastediyorum, kurarak bunu cevaplandırdılar. Ve dediler ki İbn Cinni 4. yüzyılda aslında bir bakıma şunu demiş oldu. Ey Halil bin Ahmet, sen daha o tarihte Hicri 2. yüzyılda zımnen şunu bize söylüyordun. Diyordun ki ey benim takipçilerim, taale ve laata mühmel olarak ben kaydettim kitabıma. Onun bir karşılığı yoktur ama potansiyel olarak o karşılık bulacak bir semantik bir boyut kazanacak bir birliği de aslında zımnen içinde taşımaktadır. Yani aslında büyük iştikak teorisini hemen hatırlayınca Halil bin Ahmet'in daha primitif olarak ne demek istediğini anlayabiliriz. İbn Cinni ne diyor? Büyük iştikak teorisiyle kelimelerin yer değiştirmesi veya üçüncü bir harfin iki harfli bir ikili köke eklenmesiyle mananın tek bir manada yine de birleşeceğini, nüanslarla bunların birbirinden ayrılacağını söylüyor. Hemen hatırlayalım mesela gata'a kesmek, koparmak demek. Gatafe o da kesmek, koparmak demek ama çiçeği koparmak demek. Yani bunu çoğaltabiliriz. Arapçada gatame gibi, o da koparmak demek ama biraz daha ufalamak manasına geliyor. Bir harfin değişmesiyle ikili kök kaf ve ta harflerinin bünyesindeki koparmak manası nüanslarla diğer üçlü birliklere ne yapıyor? Taşınmış oluyor. Aslında Halil bin Ahmet de daha Hicri 2. yüzyılda Taale ve Laata birliklerinin her ne kadar mühmel, yani henüz manası olmasa da ileride Araplar tarafından bir takım nüanslarla dilde karşılığı olan atale, yani çıplak oldu veya işsiz oldu, atıl durumda oldu gibi kelimenin kökünde boş olmak, uzak olmak, ıssız olmak gibi bir manada farklı bir nüansla varlık bulacağını ima ediyordu. Yani bu ima aslında daha sonraki semantik teorilere ve bütün bir teakup dediğimiz harfler arasındaki kombinasyonlara dayalı daha genel manada ibdal dediğimiz teorileri ortaya koydu ve dil bilimde ciddi manada özellikle iştikak, kelime türetme alanında dönüşümlere sebebiyet verdi. Halil bin Ahmet Basra'da yaşamıştır. Halil bin Ahmet Bir takım büyük şahsiyetlerle, Basra'nın atomcularla mesela daha sonra Ebu Ali el-Cubbai, Ebu Haşim el-Cubbai gibi kişiler gelecek. Onların bulunduğu bir ortam 3. yüzyıl açısından mesela düşündüğümüz zaman yine Halil bin Ahmet'in belki çok mütevazı bir kulübede yaşamasına rağmen kendi döneminde çok bilinen bir şahsiyet olduğunu hatırlatmak lazım. Yani tevazu halinde bir hayatta yaşamış ama pek çok öğrenci yetiştirmiş bir kişidir diyebiliriz. Halil bin Ahmet'in tabii bir takım önemli şahsiyetlerle Basra'da buluştuğu, görüştüğü de bilinmektedir. Yani bunu da burada ifade edelim. Dolayısıyla da Sanskritçenin, Yunan gramerinin, Hint, Sanskritçe dediğim Hint gramerinin ve sözlükçülüğünün bir bakıma bazı ilhamlar verdiğini bu kitaba söylemek mümkündür. Ama İslam düşüncesinin senkretik bir boyutu var. Farklı alanlarla besleniyor, onları kendi potasında eritiyor. Onun için bunu bir sıkıntı olarak görmemek lazım diye düşünüyorum ben şahsen. Arap dil biliminin önemli olarak 3 tane düğüm noktası vardır. Hicri 69'da vefat eden Ebu'l Esved Düyeli'nin nahiv konusundaki o ilk tasarrufunu bir kenara bırakacak olursak, Arap dil biliminin düğüm noktaları Hicri 2. yüzyıldır. Hicri 2. yüzyıl kuruluş, teşekkül dönemi ve teorik zeminin oluştuğu dönemdir. Hicri 4. yüzyıl Arap dil bilimi açısından çok önemli bir yüzyıldır. Sadece Arap dil bilimi açısından değil, İslami ilimlerin tümü için Hicri 4. veya miladi 10. yüzyıl önemli bir yüzyıldır. O yüzyılda ne olmuştur? O yüzyılda metodolojilerin iyice yerleştiği, paradigmatik bir yapının ortaya çıktığı bir yüzyıldır. O yüzyıl aynı zamanda hesaplaşma yüzyıldır. Biz bunu nahiv açısından rasyonel mantıkla hesaplaşma olarak görüyoruz 4. yüzyılda. O yüzyılda, yani 4. yüzyılda İbn-i Serraç gibi, İbn-i Cinni gibi, Rumani gibi büyük dilciler, Ebu Nasr el-Farabi gibi felsefecilerle temas halinde çalışmışlardır. 4. yüzyıl hesaplaşma dönemidir. 6. 7. yüzyıl ise şerh dönemi ve aynı zamanda birleşme dönemidir. 2. yüzyıla tarihlenen Halil bin Ahmet'in Kitab-ül Ayne hem nahvin teşekkülünün yaşandığı, sarf ilminin ciddi manada teorik olarak çerçevesinin oluştuğu ve aynı zamanda leksikolojik yani sözlük bilimsel çabanın ortaya konduğu bir dönemdir. Filolojik ve dil felsefesiyle ilgili çaba ise henüz daha nahvin içerisinde şekillenmektedir. Şeye intikal etmemiştir, müstakil bir bilim haline gelmemiştir veya belagat yine müstakil bir bilim haline gelmemiştir. Hicri 2. yüzyılda henüz nahiv ve özellikle mucem alanında ciddi önemli çalışmalar oldu. Halil bin Ahmet'ten önce monografik çalışmalar, yani konulu sözlük çalışmaları, Kitabul İbil gibi, Kitabul Hayl gibi, Kitabul Haşerat gibi müstakil çalışmalar ya da Garibul Kur'an gibi, Garibul Hadis gibi Kur'an-ı Kerim ve hadislere ait bazı bilinmeyen kelimelerin izahına yönelik çalışmalar vardı ama Halil bin Ahmet genel bir sözlük yazdı ve bir teorik zemine oturtarak, anagram sistemine oturtarak bunu fonetik bir yapıyı semantik yapıyla birleştirmek suretiyle, en azından onun sinyallerini vermek suretiyle bunu ortaya koydu. Halil bin Ahmet'in aruzdaki başarısının bir devamıdır. Aruzda nasıl bahirler dairesel olarak izah edilir? Orada da geometrik bir model kullanmıştır Halil bin Ahmet. Burada ise yine geometrik bir model olarak az önce dediğim anagram sistemi üçgen, kare ve beşgen modellerini kullanmıştır. Tabi burada Halil bin Ahmet'in özellikle baştan ifade ediyorum, anagram teorisi matematikte ifade edilen faktöriyel dediğimiz bir teori var. Faktöriyel teorisi. Onunla uyuşma içerisindedir. Yani Halil bin Ahmet'in bu teorisi aslında bir yönüyle fonetik ve musikiye dayanmışsa da diğer yönüyle faktöriyel hesaplarına, yani matematiğe dayanmıştır diyebiliriz. Şimdi 9. sayfada 2. cildin atale maddesinde iki tane mühmel vermişti. Taale ve laata. Dolayısıyla da onların bir manası yok. Ama biz biraz bazı maddeleri okuyacağız şimdi burada. O diğerlerinin müstamel olarak manasının olduğunu göreceksiniz ve diyeceksiniz ki bu Halil bin Ahmet gerçekten de reel dille de sıkı bir ilişki içerisinde. İrreel olanla reel olanı birleştirmiş sözlüğünde böyle bir yapı geliştirmiş diyeceğiz. Atal maddesini şöyle açıklıyor. El atal fuktanul kıladeti. Yani el kılade biliyoruz gerdanlık, kolye demek. Kolyeyi kaybetmek veya kolyesiz olmak, gerdanlığın olmaması el atal. Atilet ta'atalu atalen utulen feyye atilun diye maddeleri sıraladı. Burada çok ilginç bir biçimde değerli arkadaşlar aslında sarf ilminin bab mantığı çerçevesinde, sülasilerin yapısı çerçevesinde at ile ya atalu, ta atalu diye ne yaptı? Kelimenin babını da vermiş oldu. Yani babını söylemiyor ama dördüncü bab diye kelimenin babını veriyor. Demek ki erken dönemde bizim o bildiğimiz sülasideki altı bab Dilciler tarafından kullanılıyor. Oturmuş bir sistem var. Bunu söyleyebiliriz. Halil bin Ahmet'in en çarpıcı yönlerinden birisi bizim istişat bakımından yani cahiliye şiirinin, muhadram şiirin, Emevi dönemi şiirinin intikalini sağlayan en önemli metinlerden birisi Sibeveyh'in El Kitabı'dır. Çok fazla şahit vardır. Aslında temel olarak nedir? Temel olarak şiir antolojileri var. Yani Kitab-ül Hamase gibi değil mi? Kitab-ül Hüzeliyin gibi. Bunlar ciddi manada şiirin intikaline neden oldu. Ama gramer kitabı olarak Sibeveyh'in El Kitabı bu saymış olduğum ihticac ve istişada konu olan şevahit şiirlerin intikalini sağlayan en önemli araçsa aynı zamanda Kitab-ül Ayn da bir o kadar en önemli referanstır. Bunu unutmayın. Yani bunun içerisinde dedik 6000 kadar şiir örneği var. Yani bu çok ciddi bir rakamdır. Hemen ne yaptı? Avatıl ve atıl atal kelimesini ispatlamak için istişadını yapıyor ve diyor ki burada Tarafe bin el-Abd'dan, yani muallaka şairidir Tarafe bin el-Abd tabi biliyorsunuz. Oradan ne yapıyor? Bir şiir örneği bize veriyor. Halil bin Ahmet'in metni bir taraftan okuyalım ama etkileri üzerinde de durmamız lazım. Acaba bu anagram sistemi Halil bin Ahmet'in bir takım kendisinden sonraki sözlükçülere etki etti mi? Veya temel omurga, yani bizim bu sözlük bilimi alanındaki temel omurga ne üzerine kurulmuştur? Halil bin Ahmet'in belki en etkili olduğu şahıs İbn Side'dir. İbn Side'nin El-Muhkeme anagram sistemiyle oluşturulmuş bir sözlük olarak tabii ki o işi zirveye çıkaran ve aynı zamanda Arap sözlükçülüğünde mekayis diye bir teoriyi ortaya atarak bambaşka bir leksikolojik dinamiği yakalayan kişi İbn Faris'tir. İbn Faris de burada hatırlayalım. Onun Mekayis-i Lugası da, bir de mücmeli var tabii onun. Mekayis-i Lugası da bu tarzda yazılmış bir sözlüktür. Mekayis'i işlediğimiz zaman ona ben değineceğim. Mekayis'te şu anda şunu söyleyeyim. Mekayis'te yapılan şey aslında eş sesliliğin reddi ve mesela beraka maddesinde bulunan bütün kelimelerin, hatta bayrak kelimesi de dahil. Bayrak kelimesi aslında Arapça asıllı bir kelime değil ama hepsinin tek bir semantik dairede, yani parlamak, yani belirginleşmek gibi bir Ortak anlam dairesi içerisinde birleştirilmesidir. Mekayis'te bunu yaptı. Mekayis'te İbn Faris iştikaka giren ve aynı madde altında bulunan bütün kelimeleri hem türeme ilişkisi bakımından birleştirdi hem de bunları tek bir etimona, tek bir anlam köküne indirgemeye çalıştı. Bazen iki köke indirdi, iki anlama ama çoğu kere bir anlama indirdi ve semantik bir kümeleşme diyebileceğimiz bir teoriyi inşa etti. Aslında Halil bin Ahmet'in Kitab-ül Ayn'da yaptığı da belli oranda ondan farklı değildir. Çünkü Halil bin Ahmet de anagram sistemiyle ortak bir anlam paydası içerisinde kelimeleri çeviriyor. Yapmış olduğu o iştikak döngüsü aynı zamanda ince bir nükteyle bunların semantik bir mihver etrafında şekillendiğine atıfta bulunuyor. Yani bunu tabii çok belirgin bir şekilde ortaya koyamadı. 200 yıl daha beklenecekti bunun ortaya konulması için. Dediğim gibi Ebu Ali el-Farisi tesakup teorisini ve İbn Cinni büyük iştikak teorisini ortaya koyarak onu iyice belirgin bir semantik teoriye dönüştürecektir. Ama zımnen bunun da bir semantik teori olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada fonetik sistemine dayalı bir dizisi var ve o dizinin yanı sıra anagram dediğimiz dilde irreel olan ve yani henüz dilde karşılığı olmayan semantik bir yükleme yapabiliriz ama henüz karşılığı olmayan unsurların kitaba alınması var. Dolayısıyla da bu bir obeziteye yol açıyor dedik. Yani lingüistik bir obezite kullanımı da zayıflatıyor. Pedagojik değil. O pedagojik sıkıntılardan dolayı ve Arap kültürünün, Arap edebiyatının özellikle şiir temelli olması ve yazılan sözlüklerin daha çok şairlere hitap edecek tarzda yazılması gayesiyle Kitab-ı Takviye diye bir sözlük yazılacaktır. Ve Arap sözlükçülüğü kendisine yeni bir metodolojik, yöntemsel damar oluşturacaktır. Bu da takviye sistemi, kafiye sistemi yani son harf sistemidir. Özellikle ben Halil bin Ahmet'in tesirinin hem sözlükçülük açısından saymış olduğumuz bu sözlükler itibarıyla olduğunu düşünüyorum. Ama bunlarla sınırlı olamayacağını, filolojik alana az önce dediğim tesakup gibi teorilerle sıçrama usulüyle etki ettiğini düşünüyorum. Bunun dışında semantik teorilerin oluşmasındaki en önemli katkılardan birisi Halil bin Ahmet'in anagram teorisidir. Halil bin Ahmet bu teoriyi ortaya koymasaydı bugün elimizde semantik teori veya İbn Serrac'ın ittisal teorisi diye 317 vefatı da ortaya koyduğu yine bir semantik teoridir o, bağdaşıklık teorisi. O teori bile inanın ortaya çıkmayabilirdi. Harflerin birbirleriyle yan yana gelme potansiyelini ilk kez ortaya koyan Halil bin Ahmet'tir. Harflerin yan yana gelebilme potansiyelini gösterdi.
Buradan yürüyen bir takım kişiler harflerin birbirleriyle yan yana gelebilme potansiyellerine yönelik haritalar çıkardılar. Kitabul İbdal diye kitaplar yazıldı. Hangi harf hangi harfle yan yana gelebilir? Hangi harf hangi harfi istemez, iter, kakofoni olur, tenafur olur. Bunun cetvellerini, şemalarını çıkardılar. Bu çok önemliydi. Buradaki harflerin yan yana gelebilirlik durumu semantiğiyle ilgilendiren aslında fonetik bir mesele gibi duruyor bir yönüyle. Bu mesele İbn-i Serrac'la beraber semantiğe aktarıldı. Bu sefer aynı model kelimelerden hangisi yan yana birbiriyle gelebilire dönüştü. Bakın çok önemli. Harfler anagram sisteminde hangisi hangisiyle yan yana gelebilirin bir hesabıydı. Ama İbn-i Serrac 317'de Kitab-ı Usul Fin Nahvi adlı kitapta amil teorisi dediğimiz lafız ilişkilerine dayanan teoriyi, onun da bir semantik yönü vardır ama daha çok lafız teorisidir. O teorinin yanına nahvin semantik bir boyutu olduğunu da ortaya koymak için hangi kelime hangi kelimeyle yan yana gelebilirin bir modelini inşa etmeye çalıştı. Dedi ki fiil fiille yan yana gelemez mesela dedi. Yani ketebe, darabe yan yana gelip de anlamlı bir şey oluşturamaz. Hemen itiraz edilebilir. Kâne yektubu yan yana gelebiliyor. Hayır, gelmiyor. Kâne altında gizli bir hüve zamiri var. İsim, fiil, isim ve fiil yan yana geliyor. Bizi o yanıltmasın. Zaten o da bir anagramdır. Kelime anagramı. Yani ne diyor? Fiille isim yan yana gelebilir. İsimle fiil, isim isimle yan yana gelebilir. Harf harfle yan yana gelemez. Mana harfi. İla ile fi yan yana gelemez mesela. Burada semantik bir itme söz konusudur. Yani bunu ortaya koyabilmenin yolu özellikle belagatta tenasup, teakup gibi, münasebet gibi kavramlarla işlenen kelimeler arasındaki bir arada olabilme yeteneği ve daha sonra bu 471'de vefat eden El-Cürcani'nin, yani Abdülkahir El-Cürcani'nin yapmış olduğu nazım teorisinde de vardır aslında. Kelimelerin yan yana gelebilme potansiyelini, o da bir anagram sistemidir. Onlara ilham veren kişinin dahi biz Halil bin Ahmet olduğunu söyleyebiliriz. Yani Halil bin Ahmet'in hem sözlükçülükte etkileri var, hem ibdal dediğimiz harflerin birbirleriyle bağdaşma potansiyellerinin ortaya konmasıyla ilgili bir şeyi var ki bugün modern dil bilimde fonem teorisi denilen bir teori var. Kortenay'ın. O teoriye de yakın bir şey. Hem filolojide tesirleri var hem de demek ki nerede semantik teori dediğimiz belagatın diğer alanlarında ciddi manada bunun tesirleri olduğunu biz söyleyebiliriz. Demek ki Halil bin Ahmet'in kitabı öyle çok da yabana atılabilecek bir kitap değil. Bir sözlük miadını tamamlamış efendim. Şu anda yani çok da kullanmamızı gerektirecek bir şey değildir diyebileceğimiz bir sözlük değildir.